Mutlu akşamlar. Ramazan Sahur Kupası'nın ikinci gününe hoş geldiniz. Spotify Park Stadyumu'ndan sizlere sesleniyoruz. TOMBİŞSPOR, Sincan Futbol Kulübü'nü konuk ediyor. İki takımın da ilk 11'leri ekranlara geliyor. Gregor Kobel, Tombiş Spor'da kalede olacak. Barış Alper, Arroyo, Kofi, Guilherme, orta sahada Toni Kroos, önünde Xavi Simons ve Nico Paz. Bir kanatta İsmail, bir kanatta Müdrik. En ileride Mbappe, Sincan Futbol Kulübü kalede Navas. Üçlü bir savunma Mats Hummels, Cenk Hato, sağda Tecatito, solda Ayna, ortada Kante ve Loftus-Cheek. Önde Arda Güler ve Süleyman, bu ikilinin önünde de Batshuayi. Her şey hazır, bizler hazırız. Başlamadan evvel sadece şunu göstermek istiyorum oyunun admini olduğum için.
Taktik ekranında hiçbir şey yapmadım. Gördüğünüz gibi orijinal kendi şeyleridir, hiç dokunmadım. Gelişmiş talimatlarımın hepsi kapalı. Ben birebir direkt bakın hiçbir markaj ayarı yapmadım. Oyunu oynayan kişi olduğum için bunu göstermek istedim, bir kafa karışıklığı olmasın diye, ne olur ne olmaz. O halde maçı başlatabiliriz. 0-0 gibi geldi. Evet, son iki maç bu iki takım arasında 0-0 bitti. O skoru değiştirmeye yönelik kendi adıma bir diziliş tercih ettim. Bakalım ne getirecek bana bu üçlü sistem. İlk kez deniyorum üçlü sistemi bu arada. FIFA kariyeri aç. FIFA 23'te çok denedim. EA'de de sanırım geçtiğimiz sezon 1-2 maçta denemişliğim oldu. Ve Spotify Park ekranlara geliyor. İşte tünel, oyuncular sahaya çıkacak. Keylor Navas oldukça uzun bir süredir kulübeye tıkılı kalmıştı. Tekrar aldı formayı. Murat Hoca'nın 2 sezondur göndermek istediği ama ısrarla vazgeçemediği çirkin kralı. Bir şekilde yine formasına kavuştu. Nick Pope bugün kulübede onu bekliyor olacak. Deplasman tribünü, iç saha tribünleri ekranlara geliyor. B grubunun en merakla beklenen mücadelesi diyebiliriz. Şu açıdan beraberlik dışı bir skor oluşacak mı'nın merakı var bence tüm turnuva takipçilerinde. Tombişspor'un ilk 11 ekranlara geldi. Sincan Futbol Kulübü'nün ilk 11'i de ekranlara geldi. Evet, kapalı devre bir piramit. Aşağı yukarı kafamdaki mantık da bu aslında. Doğru dizmiş yayın yönetmeni sahaya benim takımı. Her şey hazır, bizler hazırız. Bakalım neler olacak. Ve ilk düdük çaldı. İki takıma da başarılar diyoruz. Fig, Nico Paz. Sağ tarafa Mikhailo Mudryk. Gelişimini yakından takip ettiğimiz oyunculardan Mikhailo Mudryk, Xavi Simons. İki tarafta Toni Kroos genç oyunculara daha ağırlıkla sanki yer veriyor. Barış Alper Yılmaz potansiyelli, parlaması beklenen oyunculara Xavi Simons. Toni Kroos. Toni Kroos. Sıyırma düşüncesi 3 kişi var önünde. Topu sıyırdı Nico Paz. Tekrar aldı topu. Xavi Simons. Barış Alper Yılmaz. Mikhailo Mudryk. Mikhailo Mudryk ortaladı. Savunma karşıladı. Top Kroos'un önüne kadar düştü. Kroos. Mikhailo Mudryk iyi kapattı. Tombişspor Sincan Futbol Kulübü'nü bu dakikalarda. Xavi Simons. Sol tarafa İsmail. Kaldırdı İsmail. Savunma müdahale etti. Şimdi Kante Batshuayi'yi düşündü. Sekti top Batshuayi'ye geldi ama Batshuayi çok geç reaksiyon verdi. Mats Hummels. Jorrel Hato. Ola Aina'ya sol beke. Sol kanat beke diyelim daha doğrusu. Ola Aina. Cenk Özkaçar.
Xavi Simons, Nestor Araujo 13 dakika geride kaldı. Henüz gol sesi yok. Tombiş Spor'un evinde Spotify Park'ta Süleyman baskıya gitti. Top Guilherme'de. Xavi Simons. Tekrar Guilherme. İsmail, Guilherme. Guilherme çizgiye doğru indi. Guilherme İsmail'e çıkardı. İsmail pasını verdi. Nico Paz. Geri döndü Kroos. Etkili şutları var. Toni Kroos. Nico Paz. Soldan bindirme patlatan Guilherme. Hiç sevmem ya. Fener az mı zorluk çıkardı İsmail. Nico Paz. Nico Paz'ın ortası bir kafa ve gol. Bayrak bekliyoruz. Verdi golü. Offside yok. Barış Alper Yılmaz. Tombiş Spor 19. dakikada 1-0 öne geçti. Savunmanın bir anlık gafleti. Ben offside zannettim ama değilmiş. Sanırım arka direkt. Evet. Stoperimiz çok güzel bozmuş offside'ı. Tebrik ediyoruz kendisini. Cenk sanırım. Cenk Özkaçar offside'ı bozan, evet 5 numara. Doğru görmüşüm. 0-0 diyen Meşin Futbol Kulübü'nün kuponunu da yatırdı. <laughs> Böylece Tombiş Spor hoş olmadı. Santra'yı yapıyor Sincan Futbol Kulübü. Süleyman. Batshuayi. Arda, Süleyman. Süleyman, Arda Güler, Arda. Verdi pasını. Tecatito. Tecatito. Tecatito'nun ortası geldi. Bir kafa savunmadan sekti. İlk tehlikeli hata Mykhailo Mudryk. Sincan Futbol Kulübü'nün ilk tehlikeli hata. Kesinlikle ya, gol hakkıydı. Çok iyi kapattı Tombiş Spor Kulübü. Bizimkilerin acilen oyunu açması <laughs> lazım. Kante. Batshuayi neden 17'yi giyiyorsun sevgili evladım? Ruben Loftus-Cheek. Süleyman. İyi pas. Batshuayi karşı karşıya. Batshuayi! Michi Batshuayi! 26. dakikada cevap geliyor. Michi, Michi, Michi. Batsman sahne aldı. Turnuvanın kurucu kulübü Sincan Futbol Kulübü adına da turnuvanın ilk golü Batshuayi'nin ayağından geliyor. Derslik bir tek pas hücumu. Şuradan başladı bakın. Ruben Loftus-Cheek tek kontrol, tek bir ara pası. Batshuayi için bitirmek hiç de zor değil. Skora denge geldi Spotify Park'ta. Toni Kroos. Toni Kroos. Bir ara pası. Batshuayi, onları kaçırmaman <laughs> lazım. Nico Paz. Kusura bakmayın, biraz taraflı bir spiker olacağım. Guilherme. Barış Alper. Toni Kroos. Barış Alper'e verdi. Tombiş iyi hükmediyor topa şu ana kadar. Müdrik pasını aktardı.
Orada bir faul beklense hayır dedi maçın hakemi. Jorrel Hato, N'Golo Kante, Jorrel Hato, Ruben Loftus-Cheek. Topla çıkmakta çok zorlanıyor Sincan Futbol Kulübü. Sağ tarafa Jesus Corona Tecatito'ya açılan bir top. İşte bu pas hatalarını yapmamak lazım. Mbappe, Kylian Mbappe. Çok tehlikeli bir isim. Nico Paz, Toni Kroos hızlı çıkma şansı Tombişspor için ama döndü Sincan Futbol Kulübü. Xavi Simons sağ taraftan Barış Alper destek attı atağa. Çok seviyor bu tip bindirmeleri Barış Alper. Toni Kroos, Barış Alper, Xavi Simons. Orta sahamızın direncini de çok yeterli bulmadım ben bu arada. Guilherme bastı Hummels oraya ama Hummels pek de çok zayıf kaldı. Aman aman Mbappe'ye vurdurmayalım. Kante bakın. Yani öyle bir bırakma yok ya. Sebebi neydi ki ne? Kroos. Barış Alper Yılmaz. Tombişspor yine topu bizim alanımıza yıkmış durumda. Barış Alper. Ruben Loftus-Cheek sorumluluk aldı bu dakikalarda. Süleyman. Arda Güler. Tek top Jesus Corona'nın Tecatito'nun önüne iyi de bir boşluk var orada. Tecatito. Verdi pası Batshuayi. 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 Kaptırdı o topu Nestor Araujo'ya. Eski oyuncusu Sincan Futbol Kulübü'nün Nestor Araujo. Benjamin Fick iki stoperde oyunda. Mikhailo Mudryk. Nico Paz 7 ay önce hatırlarlar. Eyvah Mbappe çok kötü bir pas. Mbappe Navas neyse ki çok iyi pozisyon aldı Keylor Navas. Yüreğimiz <laughs> ağzımıza geldi. Yani bir ara pasıyla bir anda kaleciyle karşı karşıya bıraktı Mikhailo Mudryk Mbappe'yi, bakın tek top. Mbappe çok da destekli vuramamış bu pozisyonda. Köşe vuruşunu kullanacak Tombişspor. Benjamin Fick kullanıyor korneri, yanlış görmediysem. Niye ki ne? Savunma karşıladı ama kısa düştü top. Atağa devam edecek Toni Kroos'la. Toni Kroos tekrar ortaladı arka direğe. Orada Arda Güler var. Kornere gönderdi topu. İlk yarı bitmek üzere. Devre arası müdahale edeceğiz. Devre arası kesinlikle müdahale edeceğiz. Paslaşarak kullanıldı Barış Alper Yılmaz. Pasını aktardı Benjamin Fick. Mikhailo Mudryk savunma. Mikhailo Mudryk. Savunma savunma aman aman. Olayına sol bekimiz. İçeride pozisyon tekrarını izliyoruz. Yine yüreğimizin ağzımıza geldiği dakikalar. Denedik olmadı mı diyeceğiz ya da denedik yine mi <laughs> beraberlik diyeceğiz bilmiyorum. Evet, Barış Alper aldı. Barış Alper Kroos vurdurmamak lazım. Kroos. Neyse ki savunmadan sekti, Navas'ta kaldı. Bir dakikalık uzatma da bitti bu arada. Çok zevkli bir maç kesinlikle öyle. Pozisyonun bol olduğu bir maç. İstatistik ekranı ardından değişiklik ekranına gidiyorum. Tombişspor'un değişikliği varsa hemen chat'e bekliyorum hocam. Ben kendi takımımla biraz ilgilenmek istiyorum. Yani şu rezalete bakınız. Tek gittiğimiz şut o da gol olmuş. Onun dışında hiçbir olayımız yok. Böyle bir topa hükmetme görülmedi. Turnuva rekorunu şu an kırdı Tombişspor. %70 ile basıyorlar topa. Allah'ım sen bizi muhafaza et ya Rabbim. Dün o kadar konuştuktan sonra kendi takımımın bu noktalarda olması beni hayli üzdü tabii. Bunu da demeden geçemeyeceğim. Evet. Şöyle yapalım. Normal dörtlü düzene dönelim. Öncelik. Sayın sevgili Hummels yapma.
Yani Cenk'i de beğenmedim, Hato'yu da beğenmedim ama Hato, Cenk daha önemli. Gallardo girsin oyuna. Süleyman'ı kanada çekelim efendim. Arda tek ofansif orta saha. Corona'yı da ön hatta alalım. Ve Juan Carlos Gauto oyuna girsin. Var mıdır Tombiş hocam? Xavi Simons, De Jong demiş tabii ki. Hemen yapalım. Xavi Simons, Frenkie de Jong. Başka bir şey yoksa ikinci yarıya geçiyorum. Sanırsam yok. İkinci yarıyı başlatıyoruz. Bundan sonraki değişiklikler oyun durduğunda yapılacak. Ve ikinci yarı başladı. Sincan Futbol Kulübü'nün vuruşuyla Cenk Özkaçar, Ruben Loftus-Cheek, Mats Hummels, N'Golo Kante, Gauto'nun olduğu bölgeye ona doğru Gauto indirdi. Juan Carlos Gauto. Geri döndü Cenk Özkaçar. Cenk'ten Ola Aina'ya. Ola Aina biraz daha bindirdi. Gauto'yu gördü. Tekrar Ola Aina'ya. Ola Aina. Önü hiç açılmıyor. Arda Güler. Batshuayi. Batshuayi dönemedi. Kante'ye döndü. Kante. Kante'nin pası Corona. Gallardo. Jesus Gallardo. Ne yapacağına karar veremedi ve topu kaptırdı yani. Faul mü? Faul karar var. Ben bile şaşırdım. Pozisyonu tekrar izlemek istiyorum. Görelim. Ya ben top kaybı için Gallardo'ya kızarken olacak iş değil hocam. Takımıma verilmesine rağmen şu kararı kabul etmek ne mümkün. Jesus Corona topun başında. 51. dakika Jesus Corona direkt kaleyi düşündü ama. Kaleci için çok çok rahat bir top. Hiç zorlanmadı kaleci. Nico Paz. Kalede bir sıkıntım var. Guilherme. Frenkie de Jong. Olmaması lazım Guilherme. Toni Kroos. 54 dakika geride kaldı. Eşitlik var. Şimdi Batshuayi. Batshuayi, N'Golo Kante. Kante, Jesus Corona, Tecatito. Tecatito ortada Ruben Loftus-Cheek'i gördü. Ruben Loftus-Cheek şimdi gördü Gauto'yu. Juan Carlos Gauto. Sokuldu içeri Gauto. Ola Aina'ya bir topuk pası. Ola Aina ortayı kesti. Batshuayi inanılmazı kaçırdı. Altı pasta. Nasıl kaçar? Michy Batshuayi dubleye yaklaşıyor. Gauto'nun harika topuk pası. Ola Aina'dan adrese teslim orta. Bozmuş da gerçi stoper onu. İki eski stoperi de oldukça iştahlı. Sincan Futbol Kulübü'ne karşı 57 dakika geride kaldı bu arada. Benjamin Fig, Toni Kroos. Frenkie de Jong orta saha bomboş. Böyle bir şey olamaz. Frenkie de Jong niye basmıyor benim orta sahalarım? Basmamanızın sebebi ne acaba? Barış Alper Yılmaz. Mykhailo Mudryk. Nico Paz. Baskı var. Faul kararı çıktı. Nico Paz çok hızlı kullandı. Mbappe, Keylor Navas. Ola Aina müdahale etti. Korner sanırsam evet. Mbappe bir pozisyonu daha hiç etti. Yine karşı karşıya kaldı Nico Paz'ın pasıyla. Keylor Navas yine iyi yer tuttu.
Çirkin Kral şu ana kadar iyi bir performans sergiledi. Dakikalar 62. Bir saate eşitlikte geçiyoruz. Orta geldi. Seken bir top. Arka direkte savunma uzaklaştırdı. Taç atışıyla oyun devam ediyor olacak. Evet. Orta geldi. Gallardo'ya çarpan top korner. 62 dakika yine bir Tombişspor'un kapattığı bir sekans içerisindeyiz. Benjamin Fick kullanıyor. Duran topları inanılmaz kullanıyor. Savunma karşıladı. Top yine Frenkie de Jong'la Tombişspor'da. Toni Kroos. Toni Kroos. Gauto geldi, bozdu orayı. Mats Hummels sol tarafa aynaya açtı topu. Biraz rahatlattı savunmayı en azından. Tekrar ayna. Cenk Özkaçar. N'Golo Kante. Tekrar Cenk. Kaptanlık pası bandı da Kante'de bu arada. Ruben Loftus-Cheek. Kante. Cenk Özkaçar. Uzun bir pas Tecatito. Tek de indirdi Gallardo'ya. Tecatito'ya bir faul. Maçın hakemi o noktaya gidiyor. Kart çıkacak mı diye baktım, çıkmadı. Buna nasıl kart çıkmaz? Guilherme adeta tavanıyla yıkmış orayı. Sarı kart bekledik yani. Burada hakemin ne düşündüğünü merak ediyorum. Hummels. Orta Batshuayi'ye doğru, Batshuayi indirdi ama nereye? Kimse yok o noktada. İsmail tek top Mbappe'ye. Mbappe, Kylian Mbappe geri döndü. Guilherme Sitya, Guilherme. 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 Frenkie de Jong. Ay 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 Mbappe. O nasıl bir tek pas öyle? Mbappe vurdu, savunmadan sekti. 70 olmuş dakika. Ben bir yine müdahale modunu açayım. Yani kırmızı diyen de var. En az sarı kart olmalıydı o pozisyon. Öyle bir kartsız geçiş yok. Evet. Şşş. Evet, değişikliklerimizi yapalım. Koulibaly. Ya da şöyle yapalım, bir dakika. Arda çıksın. Batshuayi oyunda kalsın. Şöyle ön attı, biraz destek atacağız. Yoksa öne hiç çıkamıyoruz. Loftus-Cheek'i biraz öne kaydıracağım. Ve yerine Eric Sanchez'i alacağım. Son değişiklik hakkımı da böylece kullanmış olacağım. Rashica oyuna girsin denmiş. Tabii efendim, derhal Müdrik'in yerine Rashica'yı aldık. Var mıdır başka? Icardi alalım forvete derhal. Tek hakkınız kaldı. Bir sonraki oyun durumunda görüşmek üzere. Yayını da çok baltalamamak adına köşe vuruşunu kullanalım.
Köşe vuruşunu kullanıyor Benjamin Fig. Orta geldi. Frenkie de Jong'a doğru savunma karşıladı. Batshuayi uzaklaştırdı. Top Toni Kroos'a düştü. Toni Kroos. Gauto bastı ona. Frenkie de Jong orta geldi. Savunma karşıladı. Tecatito gitti o noktaya ama top yine Tombişspor'da derken Tecatito bastı aldı. Faul kararı var. Olacak iş değil. Hakem bugün gerçekten neler yapıyor anlamak mümkün değil. Ya olacak iş değil. Böyle bir faul çalınamaz. Böyle bir şey yok. Katiyen yok. Serbest vuruşu Nestor Araujo kullanıyor. Stoperleriyle gerçekten duran toplara iyi hükmetti Tombişspor. Seken top. Barış Alper. Olayına bastı ona. Ve aldı topu Gauto'ya. Gauto. Juan Carlos Gauto kaptırdı Barış'a. Tekrar aldı Barış'tan. Top Cenk'te. Olayna. Gauto. Gauto neden öyle bir şey yaptın ki? 75 dakika geride kaldı. Heyecan doruk noktasında Barış Alper. Milot Rashica. Rashica. Rashica Barış Alper'e bıraktı. Barış Alper. Barış Alper'den Kroos'a çıkamıyor. Sincan Futbol Kulübü bu dakikalarda inanılmaz. Şimdi tek bir pas. Modeste Koulibaly. Modeste Koulibaly bıraktı. Batshuayi'ye. Batshuayi orta alanda Kante. Kante, Modeste Koulibaly. Şimdi Tecatito. İyi çıktık. Tecatito. Kante. Kante. Kante ne yaptın? Pozisyon içi oldu. Olacak iş değil. Şimdi Rashica, Toni Kroos, İsmail, Mbappe, Icardi pardon, Icardi oyuna girmişti. Kante geldi, Icardi'den aldı topu. Batshuayi, Modeste Koulibaly, Modeste Koulibaly sıyrıldı. Koulibaly destek atan Tecatito'ya. Tecatito sıyrıldı. Bekledi takım arkadaşını Gallardo. Orta geldi. Kavisti savunma karşıladı. N'Golo Kante. Kante sol tarafa açtı topu Gauto. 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 Şimdi tek pas Batshuayi'ye. Savunma. Benjamin Fig geldi. Bitirdi pozisyonu. Frenkie de Jong son anlarda heyecanlandı maç. Nico Paz Guilherme'ye doğru açtı topu. Guilherme. Tek top. İsmail. İsmail'in pası Nico Paz. Nico Paz geriye Frenkie de Jong. De Jong'dan uzun bir top. Olayna'ya doğru. İnanılmaz geldi oraya Cenk. Geri döndü. Navas uzaklaştırdı. Tek top. Tecatito'da kaldı top. Tecatito kendini gösterdi. Koulibaly. Modeste Koulibaly. Tekrar Tecatito. Tombiş'in defans hattı inanılmaz fiziksel kaliteye sahip. Müthiş bir uzun top. Gauto indirdi Eric Sanchez'e. Eric Sanchez. N'Golo Kante. Kante ezme. Kante. Kante'den harika hareketler Kante. Gallardo. Gallardo'dan bir pas tekrar aldı Gallardo. Gallardo. Kante. Tek Batshuayi. Kante. Müthiş ara pası Koulibaly ama Koulibaly dönemedi. Ve 90 dakika bu kadar diyor. Son anların nefes geçtiği maçta iki takım da bir puanı paylaşıyor. Tombişspor 1, Sincan Futbol Kulübü 1. Kazanan yok.
İstatistik ekranıyla veda edeceğiz. <laughs> Evet, yine bozulmadı beraberlik. Kesinlikle öyle, bizim kaderimiz bu Tombişspor'la. Bak iddia ediyorum rövanş maçı da berabere bitecek. Şimdiden eve arabayı basıp yatırın ama istatistiksel olarak Tombişspor'un çok açık bir üstünlüğü var. Bunu da kabul etmek gerek. Topa biraz hükmedebilmişiz ama şut istatistiklerinde özellikle Tombişspor'un haklı bir üstünlüğü var. Yayınımızın sonuna geliyoruz. Mutlu akşamlar diliyoruz. Saat 21'de 8 dakika sonra diğer maçta görüşmek üzere.